Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Tatlıpınar Enerji Üretim hissemizde beraberiz. Ee, burada gelen bir kırılıma dikkat çekeceğim. Arkadaşlar kırılımla beraber gelen zaten yüzde sıfır nokta doksan dokuz, yüzde birlik bir artış söz konusu. Gelen de M A C D'nin, e, olumlu yeşil indikatörlerini görmekteyiz. E, en son bunu buralarda görmüştük. Yaklaşık olarak elli birden elli altılı seviyelere gel-, geldiğinde görmüştük arkadaşlar. Baktığımızda burada da olumlu bir senaryoyla karşınızdayız. H M A V indikatöründe burada yeşil indi-, e, yeşil dairesini yaktığını unutmayalım. Kırmamız gereken iç direnç noktası olarak elli üç nokta ellinin üzerindeki kapanışlar bizim için daha olumlu olur. En azından bu H M A V indikatörünün tehlikeye girmemesi açısından. Burada H M A V indikatörünün tehlikeye girme noktasına bakarsak, destek hattına bakarsak ise yaklaşık olarak kırk dokuz elli dörtten geçen bir destek hattımız bulunmakta. Tabi bu M A C D'nin de, e, görünümüne yansıyabilir. Şu anlık kırılım yapmaması için, yani olumlu şekilde yansım, yani olumsuz şekilde yansımaması için dediğim noktalar, e, geçerli arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.